Üst taraf kemikleri ossa membri superioris. Bunlar vücudun en hareketli, en dinamik kemikleridir. İki grup halinde inceliyoruz. Üst taraf kavşak kemikleri, klavikula ve scapula. Serbest üst taraf kemikleri ise kol kemiği humerus, ön kol kemikleri ulna ve radius. Bir sonraki şeyde el kemikleri geliyor. El kemikleri de karpal kemikler sekiz adettir. Metakarpal kemikler beş adettir ve falankslar on dört adettir. Baş parmak hariç her parmakta üçer falanks, baş parmakta ise iki falanks vardır.